Bu kütüphanenin vücut bulmasında emekleri geçen hemen hemen herkese burada teşekkür borçluyum. Veysel Baba öyle demiş. Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın.
İnşallah bu okulumuzdan nice Mustafa Kutlular yetişir. Her ismini verdiğimiz büyüğümüzle bir ahitleşmemiz var. Ahdimiz de şudur, biz sadece ismini vermiş olmuyoruz. Bu okulumuzu Sayın Hocamıza emanet ediyoruz. İstiyoruz ki kıymetli hocamız ayda en az bir kere buraya gelsin. Öğretmenlerimizle, gençlerimizle buluşsun, onlarla dertleşsin, onlara yol göstersin. Tüm ülkemizde, sadece İstanbul'da değil, yaşayan insan hazinelerimiz çocuklarımızla bir arada el ele tutuşarak, deneyimlerini paylaşarak geleceğe doğru ilerlesinler.